Merhabalar, ben de Blue Tungsten'den Tungsten. Bugün yeni güncellemeden sonraki ilk Minecraft Survival videomuzu çekiyoruz. Şöyle bir etrafınıza baksanıza ya. Abi şu grafikler nedir? Harbi biz bunun videosunu çekmiştik ya daha önce. Seriden bağımsız bir Minecraft videosuyla bu deneysel mod olarak gelmişti, o zamanlar göstermiştim. Artık deneysel değil, direkt oyunu açtığın anda böyle başlıyor. Manyak olmuş bu arada ya. Ben videodan önce bir açtım. Böyle bir 100 yılda bir video dışında bir bakayım gene bir dedim. Sonra bir baktım abi bu grafikler 10 numara dedim. Azıcık bir şeyler yapayım sonra videoda görelim biraz daha grafikleri. Harbi mükemmel ya. O deneysel oyun modundan daha da iyi galiba şu an. Gene bak şuralarda hafif bir sırıtıyor. Ama bir suyu falan bir toparlamışlar gibi duruyor bak. Harbi suyu toparlamışlar bayağı. Gölgesi falan vuruyor. Pardon ya, geğirdik gibi oldu da. Bayağı süper bu arada. Ben şuraya biraz fidan ektim. Onları topladık. Oradan biraz kiraz ağacı topluyoruz. Biz niye böyle merdivenden iniyoruz ya? Atla abi direkt. Zaten grafikler güzel. Bir suyu atlayalım. Yalnız bak suyu güzel yapmışlar ya. Artık bundan sonra serimiz böyle güzel grafikli bir şekilde oynanacak. Yani güzel. Güzel oldu bu. Bu bölümde video dışında ben bir şeyler yaptım. Onları göstereceğim size. İlk önce şu camları göstereyim. Bakın camlar var burada. Şunları da alalım. Bu arada o yapraklar yakacak olarak kullanılıyormuş. O yüzden bayağı hoşuma gitti. Yani bundan sonra kafamız rahat yani kardeş. Şimdi bu videoda biraz konuşacağız, bir şey göstereceğim. Sonra direkt olaya giriyoruz. Bir dakika, bir hemen size bir şey göstereceğim. Şu balta yapalım bir tane. Zaten kazmamız var. Bir tane baltaya büyü basalım. Ben video dışında şurada kiraz ağaçlarını, burayı biraz ağaçları kestim. Odun topladım. Onları göstereceğim. Bir de bundan sonra biraz Minecraft videolarını uzatma kararı aldım. Ondan önce hep bir şöyle verimlilik basalım. Bir 13, 14, 15 dakikalar arasında geziyordu sürekli bizim videoların uzunluğu. Artık bir dedim ki ya bence artık bir şey yapalım. Artık bir 17, 18, hadi 18 olsun. 18-20 dakika aralığına falan uzatabiliriz videoları. Böyle daha güzel olur. Daha çok olay yaşanır falan. Böyle o 14-15 dakikalara falan kasmaya gerek yok. Yani uzatabileceğim artık. Eskiden abartmayayım ya falan diyordum. Artık abartabiliriz. Şimdi şunu gösteriyorum. Gördüğünüz gibi hayvan gibi burada ağaç var. Hele kiraz ağaçlarından hayvan gibi var. Şöyle bir planım var. Şu kiraz ağaçlarından gökdelen yapabiliriz. Yani böyle değişik elimizde fazladan biriken şeyleri gökdelen yapmak için harcayabiliriz. Zaten camımız da var. Grafikler bayağı güzel. Ama bir şu bambuları falan şöyle bir etrafı göstereyim size grafiklerle. Harbi 10 numara gözüküyor bu arada ya. Ama çok grafiklerle, bu grafiklerle Nether'a gideceğiz yalnız. Hiç Nether'a gitmedik. Bir tane de Nether bölümü çekeriz. Böyle yeni grafiklerle. Bir de ben bu evi falan göstereyim yeni grafiklerle. Şöyle güzel güzel. Görün, içerisini falan göstereyim.
Yalnız böyle daha güzel gözüküyor. Zaten güzel dev. Abi şu kısım mükemmel duruyor ya. Harbi mükemmel duruyor. Şimdi esas videoda yapacağımız olaya gelebiliriz. Zaten belki videonun kapağından falan görmüşsünüzdür. Biz şimdi direkt olaya giriyoruz. Bizim elmasımız yok. Gördüğünüz gibi demir elmas, demir elmas ne ya? Demir eşyalarla geziyoruz. O yüzden bize bir elmas lazım. Yalnız şu çiftlik nedir abi? Ben bunları bu arada maviye boyadım koyunları. Gördüğünüz gibi. Ama bu çiftliği harbi çiftleştire çiftleştire bunlar hayvan gibi oldu ya. Şimdi bir tane şey geziyor. Burayı gördüğünüz gibi ben bir video dışında maden yapayım diye kazdım. 2-3 blok indik. Aşağıda hemen şey varmış. Buraya geldi. Ben dedim ki bu bir işaret. Ben videoda buraya inelim dedim yani. Gördüğünüz gibi bayağı egzantrik bir şekilde. Burayı videoda maden toplayacağız buraya. Yani biz bir ağaç alalım üstümüze. Yani crafting table falan, hani o tarz şeyler anladınız siz gibi mevzular. Kaçıncı dakikadayız biz? 4 dakika olmuş. Hala <laughs> videonun esas konusuna gelemedik de neyse tamam ya. Hep böyle oluyor ya. Hep böyle oluyor. Nerede ağaç ver? Ama grafikler bayağı güzel olmamış mı? Harbi bayağı güzel olmuş ya. Yani zaten biliyordunuz, ben video dışında göstermiştim size. Ama bu yeni mekanda falan bir de artık hani harbi survival yani. Kupalar falan gitmiyor. Full vanilla'dan devam ediyoruz yani. Deneysel oyun modu falan değil. Oyunun kendi içinden. Şöyle inelim aşağı. Orada direkt su var. Suya atlayalım zaten. Bakalım şurası su değil mi lan? Aynen su. Şimdi ilk önce bir etrafımıza bir bakınalım. Şurada zombi var. Şuradan mineshaft'ımıza bir giriyoruz. Oo yalnız. Oo abi şu grafikler çok güzel durmuyor mu? Bak harbi çok güzel duruyor. Şöyle bir geçelim bakalım. Şimdi olay başlamıştır. Ben şu mineshaft'ları çok seviyorum ya. Harbi. Hop. <coughs> Öf tamam. Öksüresim geldi. Ben harbi mineshaft'ları çok seviyorum. Böyle gezmesi falan çok zevkli oluyor. Bir de kömür olsa biz bir meşale yapsak. Şuradan aşağı atlayalım biz ya. Oo zombi sesleri falan geliyor. Sıkıntı bayağı. Bir de biz biraz taş kazalım. Normal bir maden de yapalım da biraz taş yapalım. Kale male yaparız belki. Klasik yani. Yok kale yapmayız da yani taş bulunsun üstümüzde. Hiç taşımız yok. Şimdi demirleri de alalım biz ne olur ne olmaz. Şimdi zaten demirimiz var diye bunları toplamazsak demirimiz biter abi. Oo burada da demir var. Ama çok da her demiri de alıp götürmeyelim yani. Abartmanın da manası yok. Mana. Burası gidiyor mu? Yani şu demirleri de alalım. Şunu kaz bakayım. Vallahi demir zırhın da canı çok az ha. Şu tamirli piç hiç kırılmıyor ama yani geri kalan hepsi dipte yani. Yani bu bölümde bilmiyorum zırhlarımızı kaybedebiliriz. O tamirli eleman var ya, bölümlerdir experience pointlerimizi sömürüyor ya. Piç ya. Kırıl ya. Demir mi? Yok. Artık kafadan şeyler görmeye başladım. Bu ne abi?
Ya neyse ya. Biz ne sikik yerlerde geziyoruz. Buranın böyle yani maden arabalarının olduğu falan böyle önemli güzel yerleri yok mu? Önemli güzel yerler. Karşıda böyle beyaz şeyler var. Ha bak mesela glitchlenmiş orası. Ha. Arada bir böyle görüntü gidebiliyor. Ama bayağı güzel olmuş ya görüntü şeyi modu. Kendimi şey gibi hissediyorum şu an. Oyun Portal yeraltı serisi. Yeraltı şehri serisi gibi hissediyorum. Oo, yalnız ışık mışık vuruyor, güzel gözüküyor ha. Kedim miyavlıyor. Aldırmayın siz ona, kapıyı açayım diye. Kapım açık şu anda, balkonun kapısını açayım diye miyavlıyor. Ama balkonun kapısını açınca kaçıyor gidiyor bazen. Yani o yüzden sadece ben balkondayken balkonun kapısını açıyorum. Gidiyor sonra başka kedilerle kavga ediyor. Yani lavuk. Seninle mi uğraşacağız? Yani hep uğraşıyoruz da neyse ya. Videodan sonra birlikte çıkarız. Geldi şimdi işte anca böyle 2 dakika bir kere miyavlıyor sonra. Ne alaka, ben ne konuşuyorum gene ya? Bir kere sardık mı? Yalnız bayağı da demir topladık ha. Bize ama elmas lazım. Var mı elmas burada? Onun sikeyim dur. Gel lan buraya. Oha! Görüyorsunuz mu lan yeni efektleri falan? Çok güzel lan. Harbi modlu oynuyormuşum gibi hissediyorum şu an. Ama modla alakası yok abi. Baya güzel. Ulan keşke bilgisayardan, ya keşke değil bu arada. Bilgisayardan video çekmediğim için çok <laughs> memnunum. Ama bilgisayardan video çekseydik böyle bir belki modlu Minecraft falan çok güzel olabilirdi ya. Ama harbi güzel olurdu, bir düşünün. O bir ışık gitti, sıkıntı oldu ya. Her yere bir bakalım. Belki bir yerde elmas vardır. Abi modlu survival da sarardı ya. Oo, adamın gözlere bak, parıldıyor. Vay. Poz ver bakalım. Sinirli bakıyor. Poz poz. Poz ver. Heh tamam. Ben onu... Aa, bir şey kırıldı lan. Ulan kafalık kırıldı. Ulan pozumuzu keşke öyle verseydik ya. Neyse. Ulan kafalık da gitti. Yani istesek şimdi burada kafalık yaparız bir tane de. Çok kasmanın manası yok bence ya. Şu lapisleri de alalım biz. Lapisler önemli. Oo, ışık ışık. Şunları da alalım. Bizim redstone'a da ihtiyacımız var. Bir şey vuruyor bana. Ya senle ben uğraşamam şimdi ya. Bura bir yere gitmiyormuş. Şöyle biz kaçsak şuradan. Şöyle. Oo dur. Bir tane daha mı yerin altında portal bulduk? Oğlum biz niye yerin altında portal bulup duruyoruz? Böyle bir şeyin şansı var mı? 10 trilyonda bir şans. Ananı sikeyim, ölüyoruz. Abi biz kaç trilyon artık, kat trilyon, trilyar diye bir sayı var mı? Neyse. Kat trilyonda bir şans. Kat trilyonda bir şans. Tamam, kapak fotoğrafı budur abi ya. Kat trilyonda bir şans. Abi bu nedir? Biz yer altında böyle portal bulmaya devam... Bu nadir bir şey değil mi abi? Yoksa ben mi sallıyorum yani? Koruma 3 diyor. Şimdi bu koruma 3 ise bu kırılmazlık diyor. Bu daha iyi koruyordur o zaman. Yok. Alakası bile yok lan. Çok büyük bir fark var hatta. Şu çakmak taşlarını alalım. Bir de şunu da alalım ya belki. Servet 1 diyor, bunu alalım. Elmas bulursak onun... Aa, elması...
Yani bu videoyu senaryodan mı çekiyoruz? Yani ne yapıyoruz anlamıyorum harbi. Bu videoda ne oluyor ya? Her şey senaryolu gibi bir şey diyorum, bir şey geliyor üstüne. Ama galiba altınla kazınca gelmiyordu. Çünkü bir kere yaşandı bu galiba ama videoda değil de. Neyse bilmiyorum. Biz de şeyimizi kazandık. Demir diyorum. Elmas. Hadi belki yanlarda vardır bir tane daha ya. Harbi yokmuş da neyse. Abi biz elmas yokluğu çekiyoruz artık. Elmas verin bize ya. Elmassız yaşamak çok zor. Ya çok da zor değil de yani. Demir eşyalarla ne kadardır şey yapıyoruz. Yalnız nasıl elmas bulsak dedim. <laughs> Arkamı döndüm, elmas bulduk. Yalnız Nether portalları da yer altında yani çok denk gelmeye başladı bize ya. Hayda bak burası sıkıntı bir yer. Yukarıdan dolanalım. Konuşamadım. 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 Abi bifteğimiz de bitiyor. Lan biz bayağı sıkıntılı bir durumdayız aslında da neyse çaktırmayın ya. Bu arada oradan <laughs> yukarıdan geçiş yokmuş. Ben geçiş vardır diye düşünmüştüm. Geri dönüyoruz. Dönüyoruz. Çok karanlık be burası ya. Be baba. Ne oldu? Benim gene bir ağzım yüzüm kaydı ya. Gene konuşamıyorum. Yalnız abi harbi yer altına nedir portal nedir artık ya bu nedir ya? Nedir ya nedir? Biz bunu açtık tabii gerizekalı demin açtık ya. Allah burası lavdır diye korktum bir değilmiş. Barutları da toplayalım belki TNT yaparız. Yani bir göz kırpayım size. Bir ara belki bir TNT yapıp bir şeyleri patlatırız ama neyi patlatırız ben de bilmiyorum. Şu demirleri toplayalım da geri dönelim artık. Çok karanlık burası. Başka yerleri bulalım. O Mineshaft'a geri dönelim abi. Mineshaft adamdır. Bir de bir end portalına geri mi dönsek? Ama sadece portala. <laughs> Her şey değil. Lan End'e de bir geri dönsek harbi. End'de de bir takılsak. Harbi bir End'e uğrasak mı ya yakın zamanda? Yani Ender Dragon'u falan çağırmayalım. Orada bir takılalım. Yani öyle nostalji falan. Ama harbi lan bayağı da vakit geçmiş olması lazım. 7-8 ay mı? Sallama lan. Ben bilmiyorum belki 7 ay. Yok ya. 9 ay değil mi? Bilmiyorum. 9 ay olması lazım. Yani isterseniz nostalji deyin de yani 9 ayda da yani nostalji yapıyorsanız. Abi biz anasını satayım biz dönüyoruz dönüyoruz aynı yere geliyoruz. Ne oluyor ya? Şeye döndük ya. Jojo Steel Ball Run Ringo Road Again. Gerçek adamın dünyası şeyine döndük. Dönüyoruz dolaşıyoruz aynı yere geliyoruz. Böyle bir şey olamaz ya. Şeye döndük. Buradan kurtulmak istiyorsan beni öldürmek zorundasına döndük kardeş. Allah. Buradan bir yerden bizim gitmemiz lazım değil mi ya? Harbi sikerim böyle yere ya. Ben gidiyorum. Abi var ya böyle bir şey olamaz ya. Şöyle çık kardeş. Bu arada ananı sikeyim, ne oldu? Ses. Kafamıza iskelet yağacak. Kafamıza iskelet yağıyor. Allah. Ya piç siktir git lan. Allah seninle mi uğraşacağım ya. Lavuk. Allah bir an oku gördüm bir şey var sandım.
Bir şeye baktım pardon. Abi bu mavili şey de çok çok egzantrik ya. Harbi. Harbi. Şöyle çık. Bu kadar mı abi? Bu kadar mı? Oo, demirler alalım. Lan biz gene elmas bulamadık. Ben böyle işe sokarım yalnız ha. Allah Allah. Belki şurada bir elmas falan. Burası küçük bir mineshaft mi yoksa biz mi bulamadık bir türlü? Buranın girişini, mevzusunu, olayını. Şöyle gitsek bir de. Zaten suyla böyle asansör gibi çıkıyoruz. Kafamız rahat yani. Allah ne oluyor abi, yanlış yere gel. Bura böyle gidiyor. Bizim biraz böyle gitmemiz lazım. Bence. Oo, burada bir açıklık falan var. Yukarıda da bir şeyler falan var. Biz buralarda takılmamız lazım da bana bir blok verin ya. Bu ne abi? Niye benim buramda şey var? Ok. Abi şöyle buralara gitsek falan. Şu lapisi alalım, bir lapisi. Vallahi labirente döndü ya. Biz buralara gelmedik herhalde. Meşalemiz de yok, iz bırakamıyoruz. Meşale var burada bir tane de neyse. Oğlum meşale gördük, iyi geldi ya var ya. Zaten grafikler de bir güzel. Şunları topla kardeşim ya. Ya maden yapmanın da tadı farklı ya. Çok harbi hatırlıyor musunuz? Bir sene önce Minecraft oynadığımızda ben hiç maden yapmayı sevmiyordum. O yüzden maden yapmamak için çukur kazmıştık. Ama artık abi maden çok sarıyor ya. Maden yapmayı ben harbi çok seviyorum. O karşıda ben bir şey gördüm. Bak bak benim adamım orada. Adamım orada. Bak bak. Oo bak bu parlayan meyveleri alalım. Meşale de geldi güzel. O şu isim etiketini de alalım. Pancarları da alalım. Güzeliz ya. İyiyiz. Aa lan bu elimizde tutulunca etrafa ışık vermiyor mu? Kardeş yapamamışsınız ya. Bak. Ulan etrafa ışık vermesi lazım bunun. Olayı bu zaten ya. Neyse. O yalnız bak grafikler falan çok güzel duruyor ha. Yalnız ben bu videoyu 21 Haziran'da kaydediyorum. Bu video kesin size 100 yıl sonra falan gelecek. 21 Haziran'da çekiyorum ben bu videoyu. 26 Haziran'da İstanbul'da Star Wars şeyindeyim. Empire Strikes Back neyi oluyor bilmiyorum da bir şeyindeyim yani. Yani oradayım. Oradaysanız yani bir selam çakın kardeş, görüşelim yani. Biriyleyim ama yani. Şunu bir kazalım. Ada kaz öyle konuşamadım. Konuşamadım. Bu arada bazen konuşamadım ama konuşamadım diyorum. Şakasında yemin ederim hani hiç öyle bir yerle akrabalığım falan, akrabalığım ne ya? Şeyim yok. Memleket taşşaklığım yok. Lan oğlum. <laughs> Sikerim bu da niye böyle? Bu zehirliyor. Ben o yüzden böyle uzaktan uzaktan vuruyorum bunu. Ya bir ara ben memleket taşlığa yanlışla memleket taşşaklık demiştim. Hocanın önünde. O hatayı yapmayacaksın işte. O hatayı yapmayacaksın işte.
Yalnız elimde de <laughs> elmasla geziyorum zengin hissetmek için. Bir tane elmasım var, onu da yanımda tutuyorum böyle şey olsun. Elmas bulmuşum gibi bir hissiyat olsun. Yani bir tane bulduk sadece. Belki buralarda bir tane daha vardır. Yalnız Cyberpunk serisi ne alakaysa yani. <laughs> Yalnız Cyberpunk serisine de devam edemedik ya. Çok üzüldüm ya. <laughs> Çok üzüldüm, ağladım. Yalnız Cyberpunk serisi neden devam etmedi diye merak edenler için Cyberpunk'ın videosunu iki kere çektik. İki kere çekilen video da yandı, yok oldu. Yani videoyu çektim. Medya şeyinde gördüm. Tıkladım, video yok oldu. Hani silmedim de böyle kendi kendine kendi kendini imha etti yani. İki tane video yok oldu o yüzden. Yani ben hikayede ilerledim, videosu yok falan, böyle iyice tadım kaçtı. Ben dedim sikerler lan. Madem çekeyim ya, bu ne ya, iyice her yere gidiyoruz. Neredeyim ben, kafam karıştı. Labirente döndük ya. Labirente dönmek. Aga ne oluyor, biz bir yerlerden bir yerlere gidiyoruz. Niye oradaki suyu kapadım ben de bilmiyorum. Hani harbi saçma saçma şeyler yapıyorum bazen de. Şöyle biz buradan bir kaçsak artık. Yani kardeş bak, buradan mı gitsek ya? Hani gittik mi daha önce, gitmedik mi onu da anlamıyorum ki. Buraya gelmedik herhalde. Oo, benim adamım orada. Adamım benim. Oo, lapis. Oo, bedava demir kazma, güzel. Karpuz al ulan, bir tek şey orada bırakıyormuşuz. Şu şeyleri de alalım mı, rayları ya? Bu ne? Oo, yukarı gidiyor. Yukarıda da bir yere gitmiyor ki. Bu ne amına koyayım? Bir tane şey var. Böyle saçma saçma işlere gelemeyiz lan. Haydi bakalım. Buradan mı gitsek? Sağa gidelim biraz. Demin biraz Tunca Gamer taklidi yaptım bu arada. Tunca Gamer beni bir kere chatinden banlamıştı. Eğer bu videoyu görüyorsan Tunca Gamer, çok kırıldım. Niye beni banladın? Harbi ya. Ama hala banlı mıyım bilmiyorum. Geçenler, banlı değilim. Geçenlerde bağış attım. Şey yapmadı ama ya. Adımı okumadı. Ben o yüzden artık bıraktım yani. Bozdun. Parayı buldun, bozdun ya. Ya biz ne yapıyoruz? Yine geziniyoruz buralarda da nereye gideceğiz anlamıyorum yine, kafam karıştı. Şöyle mi gitsek? Ha, biz buraya gelmişiz daha önce, tamam. Belli oluyor biraz da. Burasının şimdi üstü var demek oluyor değil mi bu? Var bak, kafam çalışıyor.
Şöyle bak, buralara gelmedik. Burada biz bir elmas bulursak ama bu yükseklikte de elmas çıkmaz be. Şu demirleri alsak mı? Yok be. Demirden bol zaten bizde hiçbir şey yok. Buralarda bir şey var mıdır? Ya seni ben bir sikerim. Allah Allah, bir de kazılmıyor ya piç. Hiçbir şey yok abi, bu ne ya? Biz böyle verimsiz bir yere gelmiş olamayız ya. Ya ben gidiyorum o zaman. Madeni terk ediyorum. Terk ediyorum. Bu ilişki burada bitti. Nereden çıkıyoruz onu da anlamıyorsun. Ulan biz neredeyiz ya? Harbi çıkamıyoruz da ha. Buraya bir meşale koymuşum ben. Abi gene aynı yere geldik. Abi geldiğimiz yere geri döndük. Ya yemin ediyorum ben şu madeni sikeceğim ha. Yok mu buranın çıkışı? Yok, ben sola gitmem, düz gideceğim. Allah Allah. Burada da bir şey var. Buraya da gidelim bir. Oo bak, oralarda bir sıkıntı var. Ananı sikeyim, dur. Çok bir korktuk da neyse ya. Ben olduğum yerde bir zıp ananı sikeyim, öldük biz ya. Ben kaçıyorum. Sikerler ya, ben gidiyorum. Canı da dolduramayacağız şimdi, yemek yok. Ben gidiyorum abi, bana ne ya. Bunları yeriz en kötü. Ya abi ben çıkamıyorum buradan ya. Lan harbi çıkamıyorum. Heh, su var. Su varsa belki bir yere gidiyordur. Hadi be. Hiçbir yere gitmiyor. Aga bura bir yere gitsin bari ya. Ne oluyor amına koyayım, ne oluyor ya? Yok yine aynı yere geldik. Ya ben böyle işe var ya başlarım abi, biz niye aynı yere dönüp dönüp geliyoruz? Harbi kafayı yiyeceğim. Biz niye çıkamıyoruz buradan ya? Oğlum buranın çıkışı yok mu? Allah Allah, böyle bir şey olamaz. Allah Allah. Oğlum ne oluyor? Aga biz o zaman hadi ya şöyle şuradan bir de buradan çıkmayı denememiz lazım. Denememiz lazım. Çıktık. Ha yok, çıkamadık. Hadi be. Çıkacağız. Şimdi çıkacağız. Buradan çıkıyoruz. Çıktık. Harbi çıktık. Hadi ben yaydım. Ben buradan gidiyorum. Ben yaylanırım buradan. Hadi ya, siktir gidin. Ben gider abi, bana ne ya? Sizle mi uğraşacağız lan? Nereden çıkıyorduk ya? Şöyle şurada bir yerden su vardır, çıkıyoruzdur.
Bizim de şey orada ya. Oraya bir çıkamak yapmamız. Çıkamak yapmak ne demekse artık yani. Şurada creep onu sikeyim. Burada da bayağı bir şeyler var ya. Abi yap şuradan. Ananı sikeyim. Niye koymadın, elime koymadın? Elime koymak. Ya ne diyorum ben ya? Öf. Şöyle bir şey yapalım. Çık abi buradan, var ya ben burayı terk ediyorum. Bu ne abi böyle bu kadar fazla elemanla canım da gıdım can dolduramıyorum, ben gidiyorum ya, bana ne. Buraya biz ışık getirdik yalnız ha. Harbi bak ışık. Abi bak grafikler güzelleşince nasıl olmuş harbiden. Işık getirebiliyorsun artık bir yere. Eski. Eskiden de getirebiliyordun da yani böyle değildi yani. Hafif bir aydınlatıyordu. Of, güneş ışığı be. Böyle tam bir de yukarıda var ya böyle. Bir hissettim ya. Vücudumda o güneş hissini, güneş hissi. Şeyi hissettim. Yalnız benim bu hayatta en sevdiğim 10 histen biri güneş ışığı hissidir yani. Fanfucuk. Şunları da biz bir ara bir gene çiftleştirsek. Oğlum bizim şeyde koyun var. Ha yok koyun şey inek diyecektim de neyse. Yokmuş zaten, ben gene kafadan bir şeyler görmüşüm. Abi ben uyuyorum. Ha, ne uyuması şey değil ki. <laughs> Gece değil ki, ne uyuyorsun gerizekalı. Ham demirimizi atıyoruz. Falan. Bir de şunu atsak. Şöyle başka bir şey yok ki üstümüze neyse. Oha 37 tane. Ha, çünkü şeyleri falan öldürdük. Öldürmedik de oraları kazdık falan. Bir tane elmas bulduk. O kadar gittik bisik bulamadık ya, sadece demir bulduk. Neyse hadi görüşürüz ya.